Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkoyun. Bugün sizlere cumartesi günü öne çıkan dört karşılaşmasını paylaşacağız. Burada e, kombine tercihlerimizle sizler de hemfikir olduğunuz karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. dört maçı ayrı ayrı yorumlayacağız. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşko'yu. İyiyim. Ee, güzelim. Hafta sonu geldi. Yine güzel bahisler çıkardık. Dört tane birbirinden güzel e, tercihlerimiz var arkadaşlar. Hep birlikte yorumlayacağız. Güzel maçlar olduğunu düşünüyorum. E, bu videoda kazanç sağlayacağız arkadaşlar. Şimdiden bol şanslar dilerim.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, yeni katılan çok sayıda dinleyicimiz var. Onlara birkaç bilgi vermek istiyorum. Kanalda duyurularınızı açmayı unutmayın. Çünkü gün içerisinde short tahminlerimiz de olabiliyor. Bunları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup e, duyuruları açmayı unutmayın. An beyan sizlere uyarılar gelecektir. Ekstra olarak da Telegram grubumuzda hakkında da bilgi vereyim. Telegram grubunda arkadaşlar gün boyunca e, uygun bahisler oldukça e, adminlerimiz bahisler paylaşıyor. Güzel, başarılı bahisler analizlerle ilerliyoruz. Sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Evet, ilk maçımız Crystal Palace Manchester City mücadelesi. Şampiyonluk yarışı bu sene gerçekten harika. Ee, her üç takım da şampiyonluğun adayı. Bu maçta zor bir deplasmana mı çıkacak? Ne düşünüyorsun Gambler?
Evet, öncelikle bir Crystal Palace'tan bahsedelim. Ee, Crystal Palace şu an için arkadaşlar ligin düşme hattında bulunan takımlar arasında her maç e, Crystal Palace için e, önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, iç saha performansına da baktığım zaman en az e, evinde bir gol e, bulabilen takım. Yani maçı da kazanmak için çıkacaklardır diye düşünüyorum. E, City ise e, Keşko'nun dediği gibi yani ligde şu an için e, şampiyonluk adına e, bir varlık gösteren takımlar arasında zaten Arsenal, Liverpool, e, City bu üçlü arasında gidip geliyor. E, yani bu maça da City açıkçası galibiyet için çıkacaktır diye düşünüyorum. Genel anlamda güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyor arkadaşlar bizi. E, son maçın, e, sonuç maçına da bakacak olursak City'nin bir en son Aston Villa'yı e, dört bir gibi skorla evinde yenmişlerdi. E, açıkçası Aston Villa da dördüncü sırada, yani güçlü ekiplerden biri. E, burada bir puan, e, üç puanı e, haneye yazdılar. E, onun öncesinde iki maçı, e, biri Liverpool ile bir bir e, berabere kalmışlardı. Burada puan kaybı yaşadılar. Ayrıyeten evinde Arsenal ile sıfır sıfır kaldılar. Burada da ve e, puan kaybı yaşadılar arkadaşlar. Ya bu maçta City'nin e, muhakkak ki puanlar e, alması lazım. Galibiyetin sahaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Normal şartlar altında deplasman takımı yönünden arkadaşlar bir buçuk üst seçeneği e, kombine tercih olabilirdi ama oransal açıdan düşük olduğu için ve maç geneli ben en az üç gol beklediğim için e, iki buçuk üst seçeneğini önereceğim. Kombine tercihimizin iki buçuk üst seçeneğidir arkadaşlar. Gayet de güzel bir oranı var.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. iki buçuk üst tercihine gittik arkadaşlar. Alternatif olarak da deplasman bir buçuk üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Ee, ikinci maçımız yine İngiltere'den Norwich City Ipswich Town mücadelesi. Ee, son maçlardaki performansıyla birinci sıraya çıktı Ipswich Town. Bu maçlara devam eder mi ama formda bir rakibi var. Norwich'te son maçlarına baktığımız zaman formda bir takım. Son olarak Leicester City'ye yenildi ama diğer maçlarına bakarsak formda. Ne düşünüyorsun Gambler bu maç için?
Evet, yani açıkçası Norveç'te dediğin gibi bayağı formda olan takımlar arasında ligde şu an için altıncı sıraları ve playoff için e, kapışan bir Norveç var arkadaşlar. E, nitekim e, son maçlarında baktığımız zaman e, farklı skorlarla e, galip gelmeyi bildiler. E, en son maçında Leicester City'ye karşı üç bir gibi skorla yenilmişlerdi. E, tabii ki de bu maçta da puan ve puanlara ihtiyacı olan bir Norveç var arkadaşlar. E, nitekim Ipswich Town da keza aynı şekilde E, ligde şu an için e, liderlik konumunda bulunan e, takım arkadaşlar. E, gayet de güzel ilerliyorlar. Yaklaşık sanırım e, on videodur biz Ipswich Town'u veriyoruz. E, bize sürekli kazandıran takım arkadaşlar. E, genelde maçlarda en az iki üç gol bulup e, bir gol yiyebilen takım. Yani ben güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Zor bir maç ama goller e, geleceğini düşünüyorum. Her iki takımın da ofansif gücüne güvendiğim için arkadaşlar ben maçta K G var seçeneğinin geleceğini düşünüyorum. E, K G var seçeneği kombine tercihimizdir bu maçta.
Evet, her iki takımın da gol atacağını düşündüğümüz için arkadaşlar K G var tercihine gittik. Bol şanslar. Üçüncü maçımız Karvina Victoria Pilsen mücadelesi. Karvina küme düşme hattında oradan kurtulmaya çalışıyor ama işi kolay değil. Pilsen de üst sıraları kovalamaya çalışıyor. Ee, inişli çıkışlı performansı var. Sen bu maçta neler bekliyorsun Gambler?
Evet, senin de dediğin gibi yani Karvina şu an küme düşme turunda arkadaşlar. Ee, yani on birinci sıradan itibaren on altıncı sıraya kadar e, küme düşme turu oynayacaklar. E, nitekim de ben buradan açıkçası e, Karvina'nın yükseklere çıkacağını düşünmüyorum. Yani e, bu grupta illaki olacaktır. E, Karvina takımı tarafından arkadaşlar herhangi bir beklentim yok. Ama genelde şöyle bir maçlarına baktığımız zaman en az e, bir gol e, bulmayı bilen bir takım. E, Pilsen ise e, şu ana kadar güzel giden takımlar arasında E, ligde de şu an için üçüncü sıralar arkadaşlar. E, maçlarında en az iki üç gol e, atmayı biliyorlar. Özellikle deplasman karnesi arkadaşlar. E, Pilsen'in e, bayağı bir güzel e, ortalama iki üç gol e, bulabiliyorlar. Bir gol de yiyebiliyorlar. Yani burada şunu söyleyebilirim. Ben Pilsen takımı tarafından en az iki gol bekliyorum. Bu maçı kazanmak istiyorsa en az iki gol atmak zorunda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, Pilsen'in e, gol ve gollerine güveniyoruz. Deplasman bir buçuk üst tercihine öne çıkardık arkadaşlar. Son maçımız Premier Lig'den Brighton Arsenal mücadelesi. Yine şampiyonluk yarışını yakından ilgilendiren bir maç. Arsenal mutlak üç puan için çıkacak. Ee, geçen hafta City ile berabere kalmışlardı. Her iki takım da aslında berabere kaldı. Ee, Arsenal'in de formda e, gidişatı süreceğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Gambler bu maç için?
Evet, yine Premier Lig'den arkadaşlar Arsenal e, yine e, dediğimiz gibi Liverpool ve City ardından takip ediyor. Aralarında bir puan gibi bir fark var. E, tabii ki de Liverpool, Liverpool'un bir maç eksiği var. E, Arsenal'da arkadaşlar bu maça e, galibiyet için çıkacaktır diye düşünüyorum. Son maçında da Luton Town'a karşı iki sıfır gibi bir skorla kazanmışlardı. E, genelde güzel bir gidişatı olan bir Arsenal var arkadaşlar. Brighton ise ligin şu an için e, dokuzuncu sırasında bulunan takımlar arasında. Ama şöyle bir iç saha performansına baktığımız zaman arkadaşlar evinde en az iki gol atan bir e, Brighton var. E, Arsenal bence bu maçı kazanmak istiyorsa e, en az iki gol atmak zorunda. Çünkü Brighton'ın da ben bir golüne güveniyorum. E, burada en az e, bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani bir gol bulması durumda Arsenal'da iki, at, iki gol atmak zorunda bence maçı kazanmak istiyorsa. Deplasman bir buçuk üst seçeneğinde gayet güzel bir oranı var. E, Arsenal'a güveniyoruz arkadaşlar. Deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, son maçımızda da Arsenal'in gol ve gollerine güveniyoruz. Deplasman bir buçuk üst bizim kombine tercihimiz arkadaşlar. dört maçı yorumladık. Bu maçları tek tek ya da ikili üçlü kombine yapabilirsiniz ama en çok size kazandıracak tahminler arkadaşlar bu maçları canlıdan oran takip edip, yani deplasman bir buçuk üst tercihi mesela bazen yeri geliyor. E, deplasmanın bir golü ya da maç sıfır sıfır giderken sıfır beş üstü bile oran verebilir. Bu şekilde maçları takip ederseniz daha güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Biz Telegram grubunda böyle yapıyoruz ve güzel analizler, güzel başarılı tahminler geliyor. Sizlere e, Telegram grubumuza davet ediyoruz arkadaşlar. Evet, teşekkürler Gambler. Emeklerine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Evet ya, dört tane karşılaşmayı yorumladık arkadaşlar. Keşke önde dediği gibi yani canlıdan takip etmeyi muhakkak ki unutmayalım. Örnek verecek olursak Brighton maçını e, yorumlarken Brighton'dan da bir gol beklediğimizi söylemiştik. Yani genel totalde de deplasmandan e, bir buçuk üst beklediğim için Arsenal'da. Yani iki buçuk üst tercihleri ve ev sahibi gollerini de canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Güzel maçlar. Umarım e, hepsi full gelir arkadaşlar. E, kazançta videoyu kapatırız. Şimdiden bol şanslar dilerim herkese.
Teşekkürler Gambler. Evet, bu maçları biz Telegram grubumuzdan canlı olarak da takip edeceğiz. Herkesi grubumuza da bekliyoruz. Ayrıca arkadaşlar cumartesi günü akşamda canlı yayınımız olacak. Herkesi Telegram canlı yayınımıza bekliyoruz. Saat yirmi birde başlayacak canlı yayınımız. Hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. Evet, güzel bir analiz videosu oldu. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuza beğeni ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.